Haber Saati kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika bir haberle tekrar karşınızdayız. otuz beş milletvekilinden Biden'a F on altı mektubu, Türkiye ve Erdoğan'a ağır suçlamalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde, Yunan lobisinin de içinde olduğu otuz beş milletvekilinin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a yazdığı mektupta, Türkiye'ye F on altıların satışının engellenmesi gerektiği ifade edilerek, Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a suçlamalar yöneltildi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yunan lobisi, Türkiye'ye F on altı satışının gerçekleştirilmemesi için elinden gelen her şeyi yapıyor. otuz beş milletvekili Amerikan silah sistemlerinin Türkiye'ye tedarik edilmemesi için Başkan Joe Biden'a mektup gönderdi. Türkiye'nin hem Amerika Birleşik Devletleri'ne hem de NATO'ya taahhütlerini yerine getirmediği iddia edilen mektupta, Türkiye'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a yönelik provokatif eylemlerde bulunduğu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendi çıkarlarına göre hakaret ettiği öne sürülerek şu ifadeler kullanıldı. otuz Haziran'da İspanya'nın Madrid kentinde düzenlenen Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü, NATO zirvesinde, Blok yetmiş F on altıların potansiyel satışı ve Türkiye'ye mekanik güncellemeler hakkında yapılan yorumlardan derin endişe duyuyoruz. Bu satışın reddedilmesini şiddetle istedik çünkü bu, Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya yönelik taahhütleriyle, hükümetin yurt içinde ve yurt dışında işlemeye devam ettiği geniş insan hakları ihlallerini görmezden geldiği için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ödüllendirmektir. Erdoğan sürekli olarak, müttefiklerinin ortak çıkarlarının üzerinden kişisel kazanç için bölücü taktiklere öncelik vermeyi seçti. Finlandiya ve İsveç'ten saçma ve alakasız tavizler alana kadar NATO'ya katılmalarını engelleme tercihi, NATO'nun stratejik duruşunu desteklemek için asgari düzeyde çaba sarf ettiğini açıkça ortaya koyuyor.